Video fikri bulsam acaba? Acaba ne video fikri bulsam? Siz orada mısınız? Evet, bugün video fikri bulamadım çünkü 100 yıldır yokum. Artık odamı da yani burada şu an ilk defa böyle bir açıda ya da aynen şu anda ilk defa görüyorsunuz. Ya da ilk defa görmüyorsunuz değil mi? Aynen ilk defa görmüyorsunuz zaten Duru'yla bir tane videom yani baya baya bir yani ilk attığımız Duru'yla videoda burada bir tane görüntü vardı, onda da bir şey aman işte öyle bir video vardı. Onu da izlemeyi unutmayın. İşte uzun zamandır video atmıyorum. Ben de ne video fikri bulsam diye odamda geziniyorum. Sonra aklıma bir şey geldi. Ben madem şimdi bugünler çok fazla vlog videosu çekiyorum. Tabi izlenmiyor. Ama yine vlog çekeyim. Ama bu sefer diğer adamlar gibi odamı tanıtayım, evimi tanıtayım yapmayacağım. Bugün sadece bir şeyi tanıtacağım. Yani birçok şeyi tanıtacağım. Odamı. Ay yani odamı değil de masamı işte. Odamdaki masayı. Zaten masayı da bilirsiniz. Şöyle bir göstereyim hatta. Şunu, yalnız şunları falan, şuradaki oyuncakları falan ben daha şimdi koydum. Haberiniz olsun. <clears throat> Tamam, başlayalım. Burada öncelik yani oyuncakla başlamamı bekliyorsun. Tamam, oyuncakla başlamamı bekliyorsunuz değil mi? Aslında hayır. Bununla 1 TL. Yani sıradan Troll Poyraz başlıkları. Burada işte burada kalemlerim var. Çok fazla var biliyorum. Bakın şurada bir tane Pikachu var. Kaslı Pikachu var. Bakın böyle. Ay. Ay. Bakın böyle. Sonra burada bir tane bu var. Maske kutusu. Makas var. Burada bu var. Pirit. Kalem, ay kalem derken silgi ne alaka? Burada başka kalem var. Şunu bulayım. Yani bu da böyle. Hatta başka garip bir şey var mı?
Alayım şunları en iyisi. Tamam, bunları şuraya koyayım. Burada başka şunlar var. Bir tane böyle bir sticker şeyim var. Burada. Yani uzun süre bakın. Şurada yalnız P'ye benzer bir şey var. Onu özel yaptırmadım. Yani buldum aldım. Bir de böyle farklı farklı gülücükler var. Hatta ben bunları yapıştırayım ya. Yok, sonra yapıştırırım. Evet, bunlar da böyleydi. Hatta ikisi böyle yan yana böyle gözüküyorlar. Sizce en güzel hangisi? Bence bu. Ama bunlarda az var. Bunlardan milyon tane var. Evet, burada şey var. Bu var. Deniz atı. Evet. Yani aslında bu dolaba yapıştırma şeyi ama burada var. Böyle yaylı falan. Kafası da var. Bunun eli vardı ama elini kopardım. <laughs> Çünkü yani gerçekçi değil olmuyor. Yani gerçekçi olmuyor. Burada pijama maskeliler arabası var. Eskiden çok izliyordum bunu. Ve burada bir tane şey var. Çok iyi değil. Ama kamerada daha iyi gözüküyor ya. Kamerada daha iyi gözüküyor. Tamam, şunu şuraya bırakayım eskiye. Ya ben gözüküyor muyum? Dur. Tamam, zaten ışık tamam. Burada bir tane Pokemon kartı var. Böyle altın. Böyle karlık falan <laughs> gücü var. Böyle bir kart. Charizard. Charizard bu arada en sevdiğim Pokemon'dur. Haberiniz olsun. Bir de burada şey var. Burada bir tane astronot şey var. Burada Poyraz yazan böyle resim yaptığım şeyler var. Yani buna da resim yaparım muhtemelen. Burada bir tane böyle bir şey var. Çok garip bir şey. Tabii ki de bu kitap. Yani.
Çok garip şeylerim var. Baksanıza. Hatta burada şöyle şeyler var bakın. Bak. Level 1 level.
Telefonu mu istiyorsun?
Evet. Burada Spiderman'ımız var. Kaçav. Kaçın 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 kaçın. Bakın şimdi. Hadi be. Uy, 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 uy. Şaka. Tabii ki de atmadım. Tamam.
Tam açtı işte anne.
Bunun adı ne olsun sizce? Evet, Spiderman. Şunu göstermiştik. Ha. Çok önemli bir şey. Pepe. Kaçıyor. Tabii elleri hareket etmiyor. Aa, ediyor ya. <laughs> Ama böyle. Böyle. İki ayağı da böyle. Yalnız arkadaşlar Alpay'ın YouTube kanalı, yani Alpay video çekmek istemiyor. Ben yani bazen çekiyorum. Alpay video çekemiyor ama benim normal YouTube videolarımda da gözükmek istemiyor. Hatta bir tane short videomda böyle dın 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 diye bir müzikle Alpay'ı gösterdim. O zaten böyle siz bizim planladığımız hani böyle arkanı dönünce böyle ama böyle yapma falan diye yapacağınızı demiş. Yani öyle düşünmüşsünüzdür. Ama aslında ben onda gizli gizli çeker, o böyle fark ediyor müziği ama böyle yapma diyor. Sonra durduruyorum. Sonra tekrar başlatıyorum. Sonra ama tam derken video bitiyor işte. O yüzden videolarımda gözükmek istemiyorum. Ama yarın videomda gözükmek isterse yani gözükür. Yani Alpay'ı özlediniz mi bilmiyorum ama bence özlemişsinizdir. Burada Pepe yani tekrardan. Yani böyle bir haberim olsun diyorum. Bu arada yakında oyun videosu gelir mi? Belki gelir, belki gelmez. Ama yani biliyorum bu kanal o kadar büyük bir kanal olmayacak. Zaten bu kanal yani 1 TL falan. Bu kanalı satsam 1 TL, 15 TL falan ancak maksimum. Çünkü yani 10, 20, 30 abone falan YouTuber'lar para kazanmıyor. Zaten ben 100 milyon abone olsam da para kazanmayacağım. Çünkü benim YouTube kanalımda para kazanma falan aktif değil. Nasıl aktif alacağımı da bilmiyorum.
Yani haber edeyim dedim. Burada bir tane kutumuz var. Böyle kedi kutusu. Tabii içinde kedi olmalı.
Stopaj parası verdim
Bunların devamı var ama devamı nerede bilmiyorum.
5.000 lira.
Burada bir tane böyle var.
Kira stopaj parası verdim.
Bir tane böyle var. Bir tane de böyle var.
8.000 lira.
Evet, bu da böyle kapanan bir şey. Şu burada oluyor böyle.
4.000 lira.
Hatta şunu şöyle yapsak olur mu?
10.000 lira tekrar geçen ay kirayı verdim. 9.000 lira.
Az kalsın düşüyordu.
6.000 lira da 5.000 lira.
Burada bir tane papyon var. Yani tahta bu. Bakın. Tahta. Tahta direkt. Böyle efendi gibi.
Onun üstünden 21.315.
Böyle ben patronunuz.
43, 45 bin lira.
Ama boyanmış. Tamam, bunu şuraya koyalım. Burada bir tane pijama maskeliler şeyi var. Bakın şöyle.
157.000.
Şöyle bir şey.
157 bin.
Arkası da böyle.
Harcadıklarım.
Ya pijama. Bu bunun arabası da bu figür. Bunun karakteri böyle oynuyor falan. Bacakları oynuyor falan. Tamam. Şuna bakalım. Bak. Mac'te reklam yapmayacağım.
Yok, onu konuşalım.
O yüzden kapatıyorum. Zaten bunu birçoğunu şimdi bilmişsinizdir.
Uzatma taraftarı değilim. Ben sana ta o zaman da söyledim.
Böyle.
Ben
Arkasındaki tuşa basınca bak.
sana bunu ilk söylediğimde bu
Sinirleniyor. Ve burada son olarak şeyimiz var. Haaland.
söyledim. Sen şey dedin bana. Şimdi oradan hatırlarsın. Ne? İlk virajda dedim.
O Haaland posterde nasıl bende var diyorsanız ben pek futbol sevmiyorum. Yani sevmiyorum daha doğrusu.
Darlara.
Alpay da sevmiyor.
Kalmadı insan.
Bir tane böyle okul, yani ikinci sınıftayken okul bir tane para ve yani annem falan para verdi bana.
Senin dediğin
Sonra tabii o gün böyle kitap alma günüydü. Kitap alma yeri vardı böyle. Bir tane yer vardı. Sonra orada böyle futbol şeyleri vardı. Haaland falan vardı. Ben de aldım. Hatta dur. Şurada onun kitabı var.
Yani bu şu 157 bin lira benim cebimden çıktı.
Nerede? Nerede be?
Bu mu? Yok, bu değil. Ha şu.
Biz burada en kötü
Bakın.
Tamam, sen ne diyorsan yap sen, tamam.
Böyle bir tane kitap. Bunları durdurup okumanız imkansız. Burada notlar var.
Ne kahretsin.
Tabii ki de hiçbirini yazmayacağım not.
Şey, yani hesabı ben bir şey demiyorum ki ne konuşayım yani.
Şimdi bunu yere koyayım. Orada değil biliyorum. Başka gösterecek bir şey kaldı mı?
Ya normalde sen satalım götürmek kadar memnun muydun?
Kalmadı. O yüzden kapatıyorum.
Kim?
Ha.
Yani evet.
Bunu bölsek 225 bin lira.
Beklediğiniz değil mi? Beklediniz. Yine.
Zaten bunun %50 bin lirası benim cebimde olacak. Ya
Dur. Gözüksün, bakın parmağımla kapatıyorum.
350 lira verdim ben verdim.
<laughs> Acaba kapatmasam? Diğer bir hemen işte bir tane videomdaki gibi uzun mu yapsam?
Yok yani 150 bin lira.
Dur hatta ben bunları yapıştırayım. Bakalım anlayacak mı? Ya da aman boşver. Kim uğraşacak şimdi? Kapatıyorum. Dürülü. Dürül. Ha bu arada bir şey söylemem lazım.
Maaş hesabını ne yapacağız? Evet, onu Ben defalarca sana sordum.
Yani kanal, yani bu kanal çok iyi yerlere gitmeyecek.
Yani maaşı ne belirleyeceğiz? Sen ne istiyorsan ne yapayım?
Çünkü yani abone falan düşük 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 düşük.
Ben
Şuraya baktığın zaman
İzlenmiyor bile videolarım. Ay
Ya
sen niye böyle bir şey devralmadın peki?
aman işte videolarım izlenmiyor.
Ya Ersin ne yapayım? Ben onca yıl bütün senemi oraya harcadım.
Yani çünkü yani kalitesiz videolar.
Düzelmeyeceğini ben sana bunu defalarca söyledim.
Ya düzelir ya da düzelmez bilmiyorum ama ben artık bir el atan bir işim olsun.
Yani yeni kanal açmayı düşünüyorum. Belki açabilirsem.
Bir orada bir kendimce bir şeyler geçiyor. Ben zaten para birikti birikti 10 yıl harcıyor çünkü.
Yani yeni kanal açarsam adı
Ben böyle düşünüyorum yani. Ben o yüzden yok zaten para harcadım.
şey olur.
Ne yapayım?
Troll.
Aramda 3-5 kuruş da olsa biraz para kazanırım.
Yani aklıma başka bir şey gelmiyor. Çünkü yani troll Poyraz, troll. Yani ay Troll Poyraz işte.
Onun için ben artık kendim belirledim. Kendi başıma devam ederim.
Onu kısaltıyorum, troll oluyor işte.
Şimdi bana sen bize bir de maaş belirliyoruz.
Ya da TP oluyor.
Onu da şey yapalım.
Troll Poyraz işte.
Sonra aramızda anlaşalım.
Bu arada Troll Poyraz der ki Poyraz benim adım.
Ben ona göre sana vermem gerekiyorsa da onu anlaşalım, verelim.
Yani şu böyle hortum sanarsanız değil.
Kendi başıma ben devam edeceğim. Devam edeceğim. Ben oraya
Poyraz benim adım.
Sen yani şimdi ben
Yani zaten birçoğunuz biliyordu. Kanalımı zaten tanıdıklarımdan başka biri izlemiyor.
gene söylüyorum. Bana tam sen bunu bir yıl önce daha devretmiştin. Veya işte
Ve işte bay bay.
bunu defalarca kez sana konuşmasını yaptım. Sen yanaşmadın.
Yani bay bay.
Ben de bir şey demedim.
Bay bay.
Tamam şimdi bak o zaman onu belirleyelim.
Bay bay işte.
Maaş ne belirleyelim onu söyle bana.
Bay bay.
Sen söyleyeceksin.
Hay, teknoloji niye bu kadar gelişmedi ki? Yani bay bay diyorum, niye kapanmıyor ki tablet?
Şimdi ben asgari ücret
Yine yapacağım.
Asgari ücretin 1.000 lira üstüne alıyorum.
12
Kapatıyorum. Bununla mı kapatayım, bununla mı? Bence bununla.
Yok, aktarayım mı?